Sevgili İstanbullular, ben Hasan Hüsnü Güner, eğitimciyim ve Millet Partisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan adayıyım. Bugün sizlere yeni nesil belediyecilik anlayışıyla ulaşım konusunu anlatacağım. Yeni nesil belediyecilik anlayışında problemler değil, projeler ve çözümler konuşulur. Sizler zaten yaşadığınız şehirdeki problemleri gayet iyi biliyorsunuz ve tekrar tekrar bunları birinin anlatmasına ihtiyacınız yok. İstanbul'un problemlerinin başında trafik problemi gelmektedir. Trafik problemi şu anda katlanabilir düzeyin çok ötesinde. Peki bu çözülebilir mi? Rahatlama sağlanabilir mi? Elbette sağlanabilir. Bununla ilgili yaptığımız üç etaplı bir çalışma var. Birincisi karayolu, ikincisi deniz yolu ve üçüncüsü de raylı sistem olmak üzere üç etapta İstanbul'un trafik probleminde ciddi oranda rahatlama sağlatabiliriz. Karayolu ile ilgili alanında uzman akademisyenlerin geliştirmiş olduğu ve radyo trafikten alınan verilerle hesaplanan on altı tane trafiğin kilitlendiği kesişim noktası var. Bu on altı kesişim noktasına battı çıktı tabir edilen tüneller yaparak İstanbul trafiğine bir pansuman yapılabilir. Ve yine aynı zamanda Bağcılar ve Ümraniye gibi yerlerde doksan kilometre totalde yan yol tabir edilen otoyolla da karayoluna bir pansuman yapılmak mümkün. Onun haricinde asıl önemli konu mevcut yüzde bir olan deniz ulaşımını arttırmaktır. İstanbul'a gerçekten nefes aldıracak proje burada. İstanbul'la ilgili şu anda sekiz ilçeyi birbirine bağlayacak dört yeni deniz hattı açarak İstanbul'da trafik yükünü ciddi oranda düşürmüş olacağız. Bunlardan biri Avcılar Tuzla hattı. İkincisi Büyükçekmece Bostancı hattı. Üçüncüsü Yeşilköy Haydarpaşa hattı ve dördüncüsü de Beylikdüzü Silivri hattı. Bu dört yeni deniz hattıyla sekiz ilçeyi birbirine entegre edeceğiz ve deniz ulaşımını yüzde birden en azından yüzde dört oranına çıkartmış olacağız. Üçüncü etapta ise raylı sistem geliyor. Raylı sistemde ne yapacağız? Mevcut Metro Ulaşım A Ş ile birlikte Metro Ulaşım A Ş'nin beş yılda doksan kilometre yeni metro hattı yapmasını ve burada trafik yükünü en çok çeken Esenyurt ilçemiz gibi örneklere iki telli de biten metroyu önce Avcılar'a, akabinde Esenyurt'a birer durak uzatmak suretiyle önceliğimizi buna alarak beş yılda doksan kilometre metro hattını İstanbul'a kavuşturmuş olacağız. Ve ayrıca Norveç ve Finlandiya örneklerinde olduğu gibi İstanbul'umuzun engebeli mahallelerinde Sarıyer gibi, Üsküdar gibi, Kağıthane gibi dikey füniküler sistemiyle raylı sistemi engebeli mahallelerimize de entegre edeceğiz. İşte İstanbul'u sevmek böyle olur.